İyi günler. İsmet Peruk saç aksesuarlarına hoş geldiniz. Bugün size gerçek saç kahküllerimizi tanıtacağım. Şu anda elimde gördüğünüz karamel renginde %100 gerçek saçtan imal edilmiş, sırf öne gelen üçgen biçiminde yapılmış, çıt çıtları vasıtasıyla saçınıza oturtabileceğiniz bir kahküldür. Yanlarda zülüfleri vardır. Tepe kısmı tığ işlemedir. Bunu başınıza çıt çıtları vasıtasıyla taktığınız zaman çok güzel bir görünüm olur. Boşu boşunuza saçlarınızı kestirmemiş olursunuz. Şu şekilde. Bu birincisiydi. İkincisi, bu sadece öne gelenler. İkincisi hem öne hem arkaya çok az miktarda da arkaya giden kahküllerdir. Bunlar da üçgendir ve çıt çıtları vasıtasıyla başınıza oturtabilirsiniz. Yanlarda yine zülüfleri vardır. Bunu da taktığınız zaman çok az miktarda arkaya saç gittiği için arkanın da kamuflajını sağlar ve önden yine kahkül kesilmiştir ve zülüfleri sayesinde saçınız da bütünleşir. Tepe kısmı yine tığ işlemedir. Üçüncü kahkülümüz tepelik dediğimiz kahkülümüz. Bu biraz daha yoğun ve büyük bir kahküldür. Arkaya biraz daha fazla saç gider. Yine çıt çıtları vardır. Bu şekilde saçınıza sabitleyebilirsiniz. Bunu da taktığınız zaman yine tepe kısmı tığ işlemi olduğu için çok güzel kamuflaj sağlar. Tabi alın çatınıza göre kesilmesi gerekir. Şu şekilde yandan, arkadan saçlarınızı kamufle eder. Eğer kaynaklı saçlarınız varsa ve saçınız kısaysa onların görükmesini önler veya tepenizde seyreklik varsa bu şekilde saçınızı yoğunlaştırabilirsiniz. Üçüncü kahkülümüz taç şeklinde olan kahkülümüzdür. Bu da kısa saçtan üretilmiş ama %100 gerçek saçtır. Taca cırt cırtları sayesinde tutturulmuştur. İstediğiniz zaman yıkayıp, çıkartıp yıkayıp istediğiniz zaman boyayabilirsiniz. Ve şu şekilde cırt cırtlarından tekrar takıp kullanabilirsiniz. Tacıyla beraber kullanmak zorundasınızdır. Bu da bu şekilde bir kullanımı vardır. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. İstediğiniz gibi kesim yapabilirsiniz. Takçık modelidir.